Herkese merhaba. İddaa Gazetesi kanalıma hoş geldiniz. Dün paylaştığımız videoda sekiz maç vermiştim. sekiz maçın beşi geldi, üçü gelmedi arkadaşlar. Bu inşallah bu beş maç arasından değerlendirmiş olursunuz ve kazanmış olursunuz diye temenni ediyorum. Bugün yirmi beş Kasım Çarşamba. beş tane maç belirledim. Kupon olarak değil, yine maçları e, tek tek sizlere vereceğim. E, siz kendi içinizde değerlendirerek bunları e, istediğiniz gibi kupon oluşturabilirsiniz veya tek maç oynanan maçlar var. Mesela Şampiyonlar Ligi maçı var. E, grup elemesi. Bunu tek maç olarak değerlendirip bunları e, oynayabilirsiniz. Veya iki, iki maç olarak birleştirebilirsiniz. İlk maçım saat on dokuzda Belçika'dan Cercle Brugge Royal Mouscron maçı. Bu maçta maç sonu iki buçuk üst diyorum. Oranı bir elli. İkinci maçım saat on dokuzda Çek Ligi. Budějovice Bohemians bin dokuz yüz beş. Maç sonu iki buçuk üst bir altmış iki orandan. Bunu da bu şekilde veriyoruz. Üçüncü maç yirmi iki kırk beşte İngiltere Championship'ten Coventry Cardiff maçı. Ee, ilk yarı gol olur diyorum. Oranı bir otuz beş. Dördüncü maçım yirmi iki kırk beşte yine İngiltere Championship'ten Swansea Sheffield United, Sheffield Wednesday, e, Sheffield diye yazıyor kısaca. Burada maç sonu bir diyorum. Swansea'nın kazanmasını bekliyorum ben bu maçta. Oranı bir yetmiş ve son olarak beşinci maçımız yirmi üçte Şampiyonlar Ligi grupları Liverpool Atalanta maçı. Burada arkadaşlar e, maç sonu bir Liverpool kazanır ve maç artı bir buçuk üst olur diyorum. Maç sonu bir artı bir buçuk gol üstü, oranı bir altmış. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Ee, buradan istediğiniz şekilde oluşturup veya canlıdan, yurt dışından canlıdan oynayan arkadaşlar varsa onlar da tek tek olarak değerlendirebilirler. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. Görüşmek üzere.